Arkadaşlar bedava yirmi lira bakiye ile kasa açmak istiyorsanız Hellcase'e geliyorsunuz. Promo kodu yerine F B B yazarak bedava yirmi liralık bakiyenizle bedavadan kasa açabiliyorsunuz. Ayrıca bakiye yüklerken de F B B kodum sizlere yüzde on bonus veriyor. Bir de gelip Daily Free kasasından günde bir kereye mahsus açabiliyorsunuz. Yani otuz gün boyunca gelip her gün yirmi dört saatte bir açabilirsiniz. Oradan gelen bakiye ile de yine kasa açabiliyorsunuz. İtem de çıkabiliyor. İtemi de envanterinize çekebilirsiniz. Şimdi bugün katlamaya çalışacağız Hellcase'de. Event var. Şu event kasalarından bir denemek istiyorum. Şöyle en ucuz event kasasından başlayalım. otuz dolar veriyoruz. on tane açıyoruz. Bakalım güzel bir şey elde edebilecek miyiz? Şu ana kadar maksimum doksan dolarlık bir item çıkartabilmişler. Aynısından bize de mi gelecek yoksa hadi gelmedi. Bize gelen maalesef ucuz olanıymış. Bu StatTrak Factory New. Aynen öyle. Tam olarak benim de beklediğim buydu. Abi yine bir tane daha geliyordu ama gelmedi. otuz dolar verdik, on altı dolar aldık. Az önce de yirmi yedi dolar almıştık. Karlı değil açıkçası. Hemen bir sonraki kasayla devam edelim. Hop. Aha bak hadi F N StatTrak. Zınk kırk yedi dolar. on yedi dolar da kar ettik bu sefer. Fena bir kasa değilmiş bu arada. Cyber Chronicles diye bir kasa var. on tane de bundan açıyorum. seksen dolar veriyorum. Bu arada gördünüz mü? bir dolar kar etmişiz az önceki kasadan. <laughs> Bayağı bir açmıştık. Ede ede bir dolarcık kar etmişiz. Sağlık olsun. Kasaları deniyoruz en azından. Bu sefer on beş dolar bir zararımız oldu. Hemen bir şans daha veriyoruz. Açıyoruz. Bakalım bu sefer katlıyor muyuz? Ulan çok güzel itemler geçti ama en kötülerinde durdu maalesef. Bakalım doksan üç dolar, on üç dolar da kar ettik. yedi yüz yetmiş yedi ile başlamıştık. Hala aynı bakiyedeyiz. Umarım bu bakiye bize uğurlu gelir arkadaşlar. yedi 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 yazıyor şu anda. Hemen bir deneyelim. yüz elli dolar verdik. Bir diğer event kasasından açtık. Bakalım mucize getirecek mi bize? Bir tane headshot var. Golden Coil var. Pahalı mı? yüz altmış iki dolar. on iki dolar kar ettik. Bu arada etkinlik kasaları harbiden ya katlatıyor ya batırıyor. Yani ya on dolar kar ediyorsunuz ya on dolar zarar ediyorsunuz. Bakalım bununla birlikte net emin oluruz. Bu sefer elli dolar zarar ettik. Tabii ki de evdeki hesap çarşıya uymadı dostlar. A W P kasasına indirim gelmiş. İndirimli A W P kasasından ben onar onar hızlı bir şekilde açacağım şimdi. on tane açtık. Ne geldi abi? Bir tane Neo Noir aldık. Güzel. otuz bir dolar. Bir tane daha açalım. Zarar etmişiz bu arada. Yani burada katlayabilmemiz için arkadaşlar StatTrak item çıkması gerekiyor. Bak kırk dolar verip doksan dolar aldık. Bir tane daha açıyorum. Eğer A W P skin'i çok istiyorsanız bu kasa şu anda açılabilir durumda. Bu arada bayağı bir battığımızı da fark ettim. Dediğim gibi StatTrak Factory New itemler çıkarmamız gerekiyor. Bak mesela bunları görüyorsunuz. Bayağı bir pahalı. Son iki seferdir on beş dolar alıyoruz kırk dolar verip. Bayağı canımı sıktı benim. Eğer bunda da katlayamazsak bırakıyorum abi. Bıraktım bu kasayı, daha fazla açmayacağım. İlk başta güzel gidiyordu ama oha iki dolara kadar düştük. İnanılmaz kötü bir kasa. Vazgeçtim. Knife Life diye bir kasa var. Yani bu kasa yüzde kaç şansla bıçak çıkartıyor? Yüzde bir şansla falan. Hadi gelin bu kasadan bıçak çıkarmadan bu videoyu bitirmeyelim.
Hızlı bir şekilde başlıyorum. Bakalım o yüzde bir şansı tutturabilecek miyiz? Her doksan dolar verdiğimizde yarısı çöp olsa, yarısı gelse yine çıkartana kadar devam ederiz. Ah be oğlum, buradan ucu ucuna bir tane bıçak kaçırdık. Fever Dream geldi. Aha da bıçak parçası da düşüyormuş beyler. Burada görmüş olduğunuz bıçak parçacıklarını bu kasadan elde edebiliyormuşsunuz. O yüzden yani yüzde bir de olsa ben bayağı bir denemek istiyorum. Şöyle bir bakalım, aynen yüzde birden de fazla. Oha, iki yüz on bir dolar geldi. Bıçak mı çıkardım ben buradan? iki yüz on bir dolar nasıl geldi bu kasadan? Şöyle bir bakalım abi. Adamız da çıkmamış burada. Acaba hangi item o kadar para ediyordu? Neyse, gözümüzden kaçtı. Çünkü sürekli açıp satıyordum. Açıp satıyordum. Bakalım yüzde bir şansla bu kasadan bıçak çıkartabileceğiz mi? Hızlı hızlı açmaya devam edeceğim tabii ki de. Hadi oğlum. Bir tane bıçak istiyorum. Çok fazla şansımızı denedik. Hala çıkartamadık ulan. Bir tane bıçak ya. Bu kadar zor olmamalı. Onlar onlar açıyoruz çünkü. Bak otuz beş dolar. Bir tane daha hızlı açtık. Hadi oğlum. Yine bıçak yok. Neon Revelation var. Yine kar ettik. Devam. yedi yüz yetmiş yedi dolarla başlamıştık. Hala bir tane bile bıçak göremedik. Bayağı bir zorladı bizi açıkçası. Denemek de çok fazla istiyordum ama abi bu kadar bıçak geçiyor, niye durmuyor ya? İnanılmaz bir şans gerçekten. Açmaya devam ediyoruz tabii ki de. Hadi oğlum, yine bıçak gelmedi. Ulan keşke daha hızlı açabilsem var ya, kuduruyorum. O animasyonları bile görmek istemiyorum. Direkt sonuç. Bak yine gelmedi. Neyse, son bir şans verelim. Bakiyemiz eridi zaten bu kasada. yüzde bir bıçak kasası dedik, açtık. Bir tane bile bıçak çıkartamadık. Neyse arkadaşlar, e, Hellcase'de F B B kodumu kullanarak sizler de yüzde on bonus ve bedava yetmiş sent bakiye kazanabilirsiniz. Kullanmayı unutmayın. Ben böyle açmaya devam ediyorum ama harbiden bu sefer son ya. Gerçekten son. Çıktıysa çıktı, çıkmadıysa video biter. Bitti.